Aşağıdakilerden hangisi kanamalarda yapılan yanlış bir uygulamadır? Kanayan bölgeyi kalp seviyesinden yukarıda tutmak, kanayan damarın üzerine bastırmak, kanayan damarın üzerine basınçlı sargı uygulamak, kanayan bölgeyi kalp seviyesinden aşağıda tutmak. Doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı olacak. Kanayan bir bölgeyi eğer kalp seviyesinden aşağıya tutarsak kalbin basıncı artacağı için doğal olaraktan kan akışı da hızlanacak ve daha çok kan kaybedeceksinizdir. Bu sebeple kalpten yüksekte tutmak daima bizim yararımıza olacaktır. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisi yanıyor olması el freninin çekili olduğunu gösterir? Şıklarımız verilmiş. Doğru cevabımız evet arkadaşlar bu olacak. Diğerlerinde peki neyden bahsediyor? Hemen şu kutsal kalemi açayım şöyle. Arkadaşlar bunda fren balatalarımızın bittiğinden bahsediyor bize. Bunda el freni çekili diyor. Burada alternatörün aküyü şarj etmediğini söylüyor. E, aynı zamanda arkadaşlar bu ışık yanıyorsa yine alternatöre bağlı olan fan kayışı vardır. Bu kayışın koptuğu anlamına da gelebilir arkadaşlar. Bunu görüyorsak aracımızda yağlama sistemi çalışmıyor demektir. E, bunları unutmayalım. Değerli arkadaşlarım bir de videoyu sonuna kadar izlemeye çalışalım. Eğer vaktiniz darsa hızlandırarak da olsa tık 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 böyle ileriye doğru bütün soruları görün. Mutlaka soruları görmüş olun. El bileği ile dirsek arasında meydana gelen büyük bir dış kanamayı durdurmak için aşağıdakilerden hangisinin uygulanması doğrudur demiş. Omuz üzerine baskı uygulamak, kanayan yeri kalp seviyesinden aşağıda tutmak, dirsekle omuz arasına turnike uygulamak, kanayan yere tentürdiyot uygulamak. Evet, doğru cevabımız ne olacak peki? Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Arkadaşlar dirsek ile omuz arasına bir turnike uygulamak doğru olacaktır. Diğer şıklara baktığımız zaman arkadaşlar omuz üstüne baskı uygulamak yetersiz kalacaktır. Kanayan yeri kalp seviyesinden aşağıda tutmak zaten biraz önce de söyledik. Zararımız olacaktır. Kan akışı hızlanacaktır. Biz zaten kanamayı durdurmak istiyoruz. Arkadaşlar bazılarınız şuna gidiyor. Oksijenli su veyahut da tentürdiyot uygulanmasına gidiyor. Arkadaşlar açık yaraya oksijen ya da oksijen suyu ya da e, tentürdiyot uygulanması doğru değildir. Yine kuru pamuk uygulanması verilebilir şıklarda. Arkadaşlar kuru pamuk uygulamıyoruz. Pamuk kullanmıyoruz. Çünkü partiküller orada kalabilir. Şekilde verilen pozisyonun adı nedir demiş. Alt çene pozisyonu, koma pozisyonu, şok pozisyonu, baş çene pozisyonu demiş.
Doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Baş çene pozisyonu olacak. Arkadaşlar şok pozisyonu neydi? Hatırlayalım. Şok pozisyonu şu kafası olsun. Çocukları çekin bu arada. Görüp de çocukların psikolojisi bozulmasın böyle çizimlerle. Şuraya ayaklarının altına otuz santimetre yüksekliğinde bir şey koyuyoruz arkadaşlar. Böylece kan akışı nereye yöneliyor? Beyne yöneliyor. İşte biz buna şok pozisyonu diyoruz arkadaşlar. Koma pozisyonu nasıl oluyor? Koma pozisyonu dediğimiz pozisyon ise arkadaşlar e, bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi bir el alta doğru şöyle. Bu pozisyonu görüyorsanız şıklarda bunun adı da arkadaşlar koma pozisyonu olacak. Devam edelim. Marşa basılıp motor çalıştığında aracın gösterge panelinde bulunan aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi gerekir demiş. Kısa farlar ikaz ışığı, yağ basıncı ikaz ışığı, el freni çekili ikaz ışığı, sinyal lambası ikaz ışığı. Değerli arkadaşlarım, doğru cevabımız tabii ki de yağ basıncı ikaz ışığı olacak. Bakın arkadaşlar, kısa farlar, el freni çekili ikaz ışığı, sinyal lambası ikaz ışığı. Bunlar tamamıyla bizim kontrolümüzde yanıp sönen ışıklardır. Yağ lambası ikaz ışığı ise bizim aracımız çalışmazdan önce yağlama sistemi de çalışmıyor doğal olaraktan, yanık duracak. Eğer bizim aracımız çalışıyorsa tak diye bu sönmesi gerekiyor. Diyelim ki sönmedi. Arkadaşlar aracımızı direkt kontağı kapatıyoruz. Servisi arıyoruz. Onlar alıp gidiyor aracımızı. Kesinlikle araca gaz falan vermeyin arkadaşlar. E, aracınıza zarar verirsiniz. Aşağıda soru işaretiyle gösterilen ve hayat kurtarma zincirinin ikinci halkası olan uygulama demiş. Uygulama hangisidir demiş. İlaçla tedavi, hasar tespiti, temel yaşam desteği, olay yeri değerlendirmesi demiş. Doğru cevabımız evet, temel yaşam desteği olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü temel yaşam desteği nedir? Hemen şunu bir açıklayalım. Bizim ilk yardımcı olarak yapmış olduğumuz şeylere temel yaşam desteği denir. Yani sağlık ekipleri gelene kadar yaralıyı, işte kazazedeyi hayatta tuttuğumuz o sürece bir ne diyormuşuz arkadaşlar? Temel yaşam desteği, ilk yardım diyoruz. Yakıtı doğrudan doğruya silindirler içerisinde yakan ve üretilen ısı enerjisini piston bilyel mekanizması ile krank miline ileten motorlara ne ad verilir demiş. Marş motoru, elektrik motoru, içten yanmalı motor, dıştan yanmalı motor şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. İçten yanmalı motor.
Şimdi de arkadaşlar şöyle bir bakalım. Ee, bakın şimdi şu kutsal kalemi şuradan tekrardan alıyorum elime. Arkadaşlar birinci şu görmüş olduğunuz bizim normal klasik ee, içten yanmalı motorumuz. Şimdi piston bilyel mekanizması dediği şey şu. Arkadaşlar şu, şu düzlemdeki şurada bir tane mil var. Buna biz crank mili diyoruz. Bu mil gördüğünüz gibi pistonun indiş olduğu zaman şu iki tane kol vasıtasıyla pistonu tutuyor ve pistonun aşağı doğru iniş hareketini bu mile aktarıyor arkadaşlar. Bu mil vasıtasıyla da bakın e, bunlar harekete geçiyor. Hareket enerjisi oluşuyor. E, biz buna ne diyoruz? İşte içten yanmalı motor dediğimiz tip bu. Peki nasıl çalışıyor içten motorlar? Bakalım. Bakın şöyle. Şimdi şurada şurada bakın temiz yakıt girdi içeriye. Hop yanma gerçekleşti. Hop dışarıya atıldı arkadaşlar. Anlaştık yani genel prensip bu şekilde oluyor. Yani emme zamanı, sıkıştırma zamanı, ateşleme zamanı ve dışarıya atılış egzoz zamanı. Peki elektrikli motor nasıl çalışıyor? Basit bir elektrikli motor arkadaşlar. Bakın kuzey güney diye buraya uçları koymuş. Bunun ortasında yer alan kısım bildiğimiz pille de yapardık eskiden deney olarak hatırlıyorsanız e, mıknatıs gücü uyguluyordu değil mi? Aynı prensiple e, bir e, kutup iterken bir kutup çekiyor. Bu sayede de elektrik motoru nasıl yapıyor? Bakın döngüsünü tamamlıyor. Düz elektrikli motor. En basit şekli de bu şekilde oluyor elektrikli motoru merak edenlere. Dıştan yanmalı motor denildiği zaman ne gelecek aklınıza? Eski trenler gelecek arkadaşlar. Peki hocam bu trenler nasıl oluyor yani? Ben anlamadık bu işi. Şimdi arkadaşlar bildiğimiz bir yanma dairesi vardır. Bu yanma dairesi suyu ısıtır. Bakın ısındı su. Isınan su ne yapıyor arkadaşlar? Buhar genleştiği için piston kolunu ileriye itiyor ve tekerleği döndürüyor. Peki hocam sürekli itti bu. Nasıl olacak? Diğer geriye gelmesi nasıl oluyor? Geriye gelmesi arkadaşlar bakın bu ileriye gittiği zaman ateşin önünü ne yapıyor? Bakın şu vasıtasıyla kapatıyor arkadaşlar. Kapatınca ısı ne oluyor? Bir anda düşüyor. Bu sefer piston ne yapıyor? Geriye geliyor. Basit manada e, dıştan yanmalı motorun çalışma prensibi de budur arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi aküyü şarj eden parçadır demiş. Endüksiyon bobini, e, marş motoru, dispiratör ve alternatör şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız D şıkkı olacak, alternatör olacak arkadaşlar. Diğerlerine baktığımız zaman endüksiyon bobini dediğimiz bir parça aynı elektrikli motor gibi e, bobin vardır arkadaşlar bir tane. E, etraf tellerle sargılı yani.
Bu bobin e, aküden almış olduğu elektriği motorun o kısmına götürüp daha yüksek bir e, enerjiye çevirir ve bujilerin ateşlediği zaman işte o kıvılcımın çıkması için yeterli olan volttaki elektriği üretir arkadaşlar. Marş motoru dediğimiz şey ise bizim aracımızın e, ilk motoruna ilk hareketi veren motordur. Elektrikli motordur ve aküden gelen elektrik ile çalışır arkadaşlar. Dispiratör ise bujilerin, bizim araçlarımızın gene ekseriyet olarak söylüyorum bunu, e, dört silindirli olur arkadaşlar. Mesela arabaların neredeyse yüzde doksanı dört silindirlidir bildiğimiz. Bu silindirlerin her birine e, sırasıyla ateşleme yapılması gerekir. Bir önceki şeye gelirsek şöyle daha iyi anlayacaksınız. Bakın. Bakın bir, iki, bir, iki, üç ve dört tane burada piston görüyoruz, doğru mu? Bakın her biri aynı anda bunların ateşlemiyor. Bakın kırmızılığı takip edin, onlar ateşleme demek. Bakın her biri farklı zamanda ateşliyor. Aynı anda ateşleseler de aracımız bizim tekleyerek çalışması gerekirdi. Her piston farklı bir zamanda patlamalı ki bizim aracımız e, teklemeden çalışabilsin. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bunu sağlayan, yani bujinin başına sırasıyla elektrik gönderen aletimizin ismi dispiratör olarak bileceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Alternatör ise bizim akümüzü şarj ediyor arkadaşlar. Alternatörle ilgili gelecek sorular arasında şunu söyleyebiliriz. İşte alternatör e, uçları aküye ters bağlanırsa ne olur? Alternatör diyotları bozulur diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Ekstra bir durum söz konusu değilse aşağıdakilerden hangisi en doğru suni solunum pozisyonudur demiş. Doğru cevabımız evet arkadaşlar bu olacak. Bu pozisyon bizim en doğru suni solunum pozisyonumuzdur. Bir hıçkırıktır tuttu beni. Evet, diğerlerine baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi oksijen adam akıllı alamıyor. Bize en doğru şurada şu gelebilir ama burada dahi e, bu güzel pozisyonu alamıyoruz. Neden? Burada bile tam bir doksan derecelik açı oluşmaktadır. E, en doğrusu budur. Bunu peki nasıl veriyoruz? Çene ileri, baş geri pozisyonu diyoruz arkadaşlar. Alternatörün elektrik üretip üretmediğini sürücüye bildiren gösterge aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şarj göstergesi, dörtlü flaşör göstergesi, cam rezistansı göstergesi, kısa ve uzun farlar göstergeleri demiş. Doğru cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Şarj göstergesi olacak. Bize elektrik üretip üretmediğini gösteren şarj göstergesidir.
Resimde görünen manevra hangi amaçla uygulanır demiş. Kanamanın durdurulması için, dolaşımın değerlendirilmesi için, kemik kırıklarının tespit edilmesi için, yabancı cisim tıkanmalarında solunum yolunu açmak için demiş. Doğru cevabımız evet D şıkkı olacak arkadaşlar. Yabancı cisim tıkanmalarında solunum yolunu açmak için kullanılır. Biz bu manevraya Heimlich manevrası deriz arkadaşlar. Kişinin e, tam böyle diyaframının olduğu bölgeye hızlı baskı ile ağızda tam tıkanmaya sebebiyet veren cismin çıkarılması işlemidir arkadaşlar. Eğer evde tek başınızdaysanız aynı bölgeye bir masa olabilir, sandalye olabilir, oraya vuraraktan hızlı bir biçimde çıkartabilirsiniz. Peki biz bir kişinin e, tam tıkanma yaşadığını nereden anlıyoruz? Arkadaşlar eğer kişinin yüzünde, dudaklarında, parmak uçlarında morarma olabilir, tamam mı? Bunun yanında acı çekerek ellerini boğazına götürür. Biz eğer bunları görüyorsak ne diyoruz? Tam tıkanmadır diyoruz. Burada yine arkadaşlar tüm şeyleri vermeye çalıştım. İtfaiyeci yöntemi, namı diğer arkadaşlar ne? Omuzda taşıma yöntemi. Bu yöntem arkadaşlar size sorulurken genelde şu şekilde bir ibare kullanılır. İşte bir el boşta kalacağı için kolaylıkla bir yerden destek alınabilir şeklinde bir ifade geçiyorsa itfaiyeci yöntemidir. Ayaktan veyahut da e, burada gördüğünüz gibi koltuk altından sürükleme yöntemi var. Bu yöntemde arkadaşlar hasta ağırsa eller kollar kenara açılmayacak şekilde pantolonun içine sokularak taşınabilir. Heimlich manevrasını görüyorsunuz yine burada. Burada ise Holger Nielsen yöntemini görüyorsunuz. Holger Nielsen yönteminde nasıl soru geliyor? Ee, şöyle deniliyor arkadaşlar. Holger Nielsen yönteminde sırttan bastırma yönteminde aşağıdakilerden hangisi yapılır? Nefes alma, nefes verme diye şıklarda verilir. Nefes verme olacak doğru cevap. Eğer dirsekten kaldırma yönteminde ne yapılıyor Holger Nielsen'de diye sorulursa nefes alması kazazedenin yaralının sağlanmış oluyor. Araçlarda aynı dingile bağlı tekerleklerden karayolu yapısına aktarılan ağırlığa ne denir demiş. Dingil ağırlığı, taşıma sınırı, istihap haddi, kapasite şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız tabii ki de A şıkkı dingil ağırlığı olacak arkadaşlar. Şekilde soru işareti ile gösterilen kapaktan motora ne konulur demiş. Antifriz, motor yağı, fren hidroliği, motor soğutma suyu şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Bu soruyu bilemeyeni dövüyorlar, damdan aşağı atıyorlar. Direkt İmam amcanın yanına pamuk için yolluyorlar arkadaşlar. Şimdi gelelim motorun üzerinde hazır böyle şeffaf güzel bir motor bulmuşken gösterelim değil mi? Bakın arkadaşlar şu çoklu boru olan şeye manifold denir arkadaşlar. Anlaştık mı? Egzoz manifoldur bu. Şurada görmüş olduğunuz şu güzel parçamızın ismi Marş motorudur. Şu görmüş olduğunuz alternatördür arkadaşlar. Şu fandır arkadaşlar, tamam mı? Radyatör fanıdır. Ee, buradan konuları söyledik zaten. Başka burada gösterecek olduğumuz bir şey yok sanırım. Evet, burada bilmemiz gerekenler bu kadar arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi burkulmanın tanımıdır demiş. Eklem çevresindeki şişmedir. Eklemlerde görülen şekil bozukluğudur. Eklem yüzeylerinin birbirinden ayrılmasıdır. Eklem bağları ve yüzeylerinin zedelenmesidir demiş. Doğru cevabı veriyorum. Evet arkadaşlar, D şıkkı olacak. Eklem bağları ve yüzeylerinin zedelenmesi olacak arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın A B C aşamalarından değildir demiş. Kazazede nabız sayısı normal mi? Kazazede de kızarıklık var mı? Kazazede nefes alabiliyor mu? Kazazede kalp atımı normal mi demiş. Evet, böbrekleri uçuşan arkadaşlarım. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Kazazede kızarıklık var mı diye saçma sapan bir soru olmaz değil mi? Biz solunumu değerlendiririz, nabızı değerlendiririz ve bunların devamlılığını sağlarız arkadaşlar. Yaralı sedye ile ambulansa bindirilirken yönü nasıl olmalıdır? A. Kıbleye çevrilmeli. B. <laughs> Böyle desem tabii beni kurşunlamak istersiniz. Baş kısmı önde olacak şekilde, ayakları önde olacak şekilde, yaralının isteğine göre, yaralının çeşidine göre demiş. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Baş kısmı önde olacak şekilde demiş arkadaşlar. A şıkkı olacak. Devam. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir? A. Aracın hızını, yakıt miktarını, motor sıcaklığını, motor devir sayısını demiş. Hadi bakalım doğru cevaba gelelim. D şıkkı olacak arkadaşlar. Motor devir sayısı. Arkadaşlar bunu şuradaki R P M yazısı motor devir sayısını gösterir. K M H yazısı motor hız göstergesini gösterir. Yani aracımızın hızını gösterir. Eğer santigrat işareti varsa, şöyle C var, üstünde bir tane küçük yuvarlak varsa bu motor sıcaklığını, motor soğutma suyu sıcaklığını gösterir. Ee, diğeri ise arkadaşlar petrol ofisindeki pompalara benzer bir işaret varsa aracımızın yakıt miktarını gösterir. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulamasının birinci turunda yapılan kalp masajı ve suni solunum sayıları hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kalp masajı, suni solunum şeklinde söylüyorum arkadaşlar. on kalp masajı, bir suni solunum, yirmi kalp masajı, bir suni solunum, otuz kalp masajı, iki suni solunum, kırk kalp masajı, iki suni solunum demiş. <clears throat> Doğru cevabımız evet C şıkkı olacak. otuz kalp masajı, iki suni solunum olacak arkadaşlar. Hangisi aydınlatma sisteminin parçasıdır demiş. Buji, vantilatör, sigorta, alternatör şıklarda verilmiş.
Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Sigorta olacak. Arkadaşlar şimdi sigorta bizim aslında elektrikli olan tüm şeylerimizin, tüm parçalarımızın neyidir aynı zamanda? Parçasıdır. Bunu kesinlikle unutmayın. Ee, neden? Çünkü sigorta yanmazsa aracınız yanar, unutmayın. Evet, ürkek ceylanlar, ürküten aslanlar, devam ediyoruz. Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve aktarma organına güç veren hangisidir demiş. Rot, diferansiyel, motor, fren demiş. Doğru cevabımız, evet, doğru cevabımız C şıkkı motor olacak. Peki arkadaşlar burada diğer hangi malzemeleri görüyoruz? Bir de onlara bakalım hep beraber. Evet arkadaşlar, şimdi şu görmüş olduğunuz yaylı sistemlere biz amortisör diyoruz. Namı diğer arkadaşlar süspansiyon sisteminin birer parçasıdır. Bu bir. İkincisi, güç aktarma organlarını size sorabilirler arkadaşlar. yüzde doksanda bir tane soru gelir gibi düşünüyorum ben. Güç aktarma organları bir. Şanzıman, yani arkadaşlar vites kutusu diyebileceğimiz bir yer. Daha sonra şaft dediğimiz şu sistem. Şaft arkadaşlar bizim vites kutusundan almış olduğu gücü diferansiyele ileten bir organımız. Bu dönerek arkadaşlar bu gücü ne yapıyor? Diferansiyele iletiyor. Gelelim diferansiyele. Diferansiyel burada bulunuyor arkadaşlar. Burada şafttan gelen gücü doksan derecelik bir açıyla, yani tam olarak dikine büküyor arkadaşlar ve akslara veriyor. Başka görev var mı diferansiyelin? Evet var. Sağ ve sola dönüşlerde içte kalan tekeri, mesela sağa dönüyorsak sağ taraftaki tekeri, dış, sola dönüyorsak sol taraftaki tekeri, e, çeki tekeri tabii hangisi ise, o tekerin yavaş dönmesini, dışta kalanın ise hızlı dönmesini sağlayaraktan aracımıza kolay bir dönme sağlıyor arkadaşlar. Bunun yanında akslar dediğimiz şunlar var arkadaşlar. Bunlara aks deniyor ve bu akslar vasıtasıyla ne yapılıyor arkadaşlar? Tekerleklere güç iletiliyor ve aracımız hareket ediyor. Holger Nielsen sırttan bastırma metodu ile suni solunum hangi durumlarda tercih edilmelidir? <clears throat> Bakalım Holger Nielsen'le gelmiş bir soru. Omurga yaralanmalarında, kapalı göğüs yaralanmalarında, boylamasına karın yaralanması olanlarda, ağız burun çevresinin kanamalı olduğu yaralanmalarda demiş. Doğru cevabımız evet. Arkadaşlar ağız ve burun çevresinde kanamalı yaralama olanlarda biz Holger Nielsen yöntemini tercih ediyoruz. Bu yönteme Holger Nielsen sırttan bastırma, dirsekten kaldırma metodu diye de geçer arkadaşlar.
Resimde uygulaması gösterilen ve kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasında kullanılan tekniğe ne ad verilir? İtfaiyeci yöntemi, rentek manevrası, sürükleme yöntemi, Heimlich manevrası demiş. Doğru cevabımız evet. yetmişlik dedem bile bunu bilir. Doğru cevap B şıkkı rentek manevrası olacak arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlarım, zaten itfaiyeci yöntemini, sürükleme yöntemi ve Heimlich manevrasını biraz önce geçen sorularda gösterdim nasıl bir şey olduğunu. Zaten bunu bilemiyorsanız damdan aşağı kesinlikle atlayın. Atlayamayan olursa ben gelip bizzat iteceğim çünkü. Şimdi buraya gelelim, rentek manevrasını anlatalım. Arkadaşlar rentek manevrasında baş, boyun ve gövde hizası bozulmaksızın. Çünkü hastanın yaralının, kazazedenin omuriliğinde herhangi bir arıza olursa felç kalacaktır. Bozulmadan araçtan tıpkı bir ağacın yıkılması gibi dimdik kendi tarafımıza doğru çekiyoruz ve çıkartıyoruz. Peki rentek manevrasını hangi durumlarda tercih ediyoruz? bir. Aracımız yanacaksa. iki. Araçta patlama riski varsa. üç. Solunum veyahut da kalp durma riski varsa arkadaşlar derhal bunu yapıyoruz. Yetişkinlerde Yetişkinlerde uygulanan dış kalp masajında göğüs kemiğine dakikada kaç kez bası yapılmalıdır? kırk, altmış, seksen ve yüz şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız yüz olacak. Arkadaşlar bebeklerde de yüzdür bu. Ee, bazen bizim kardeşlerimiz şöyle düşünüyor. Ulan diyor bebek diyor ufacık diyor. Buna diyor ya olsa altmış olur diyor. Garibim gidiyor altmışı işaretliyor. Arkadaşlar yetişkinlerde yüz, bebeklerde de yüz, tamam mı? Unutmayın bunu. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması cam rezistansının çalışmakta olduğunu bildirir demiş. Şıklarımız verilmiş. Doğru cevabımız evet. Arkadaşlar diğerleri şu bizim benzinimizin, mazotumuzun ne kullanıyorsak artık yakıtımızın bitmek üzere olduğunu, bu sis lambasını, bu yağlama sisteminin çalışmadığını bizlere gösterir. Ee, diğeri ise B şıkkındaki ise arka cam rezistansının çalışmadığını bizlere gösteriyor. Hani bazen oluyor, buğulanma oluyor ya arka camda. Onun geçmesi için kullanılan bir sistem. Aşağıdakilerden hangisi dört zamanlı bir motorun çalışma zamanlarından biri değildir demiş. İş zamanı, marş zamanı, emme zamanı, sıkıştırma zamanı şıklarda verilmiş. Evet, doğru cevap marş zamanı. Bunu size bundan bir önce ya da iki önceki videoda hatırlatmıştım. Demiştim ki bazen böyle veriyorlar fakat bizim kardeşlerimiz bunu da yanlıyor demiştim. Arkadaşlar doğru cevap B şıkkı marş zamanı diye bir zamanımız yok. İş zamanının diğer adı ateşleme zamanıdır. Emme zamanı var, sıkıştırma zamanı var arkadaşlar. Ee, sıralamak gerekirse zamanları bir. Emme zamanı, iki. Sıkıştırma zamanı. Hemen sıkıştırma zamanının sonunda iş zamanı yani ateşleme zamanı. Son olarak arkadaşlar ateşlemeden çıkan dumanın dışarıya atılması egzoz zamanı arkadaşlar.
Yanık vakalarında uygulanan ilk yardımın aşağıdakilerden hangisi yapılması yanlıştır? Evet, ilk yardımda, yanıklardaki ilk yardımda yanlış olan uygulamayı soruyor bize arkadaşlar. Yanığa bağlı oluşan su kabarcıklarının patlatılması, kazazedenin alevli yanması durumunda hava ile temasının kesilmesi, bilinci yerinde ise bol su verilmesi, kimyasal madde yanıklarında yanan bölgenin bol su ile yıkanması demiş. Evet, A şıkkı olacak doğru cevabımız. Arkadaşlar, su kabarcıkları bizim vücudumuzun o yaralanmaya bir tepki verdiği ve orayı tamir etmeye çalıştığının en büyük göstergesidir. Biz eğer bunları patlatırsak hayda baştan başlar. Unutmadan bunu verelim. Şokun belirtilerindendir demiş, hangisi demiş. Nabzın süratli ve zayıf olması, vücut sıcaklığının artması, deride kızarıklık, solunumun, solunumun aniden derinleşmesi demiş. Doğru cevabımız A. Nabzın süratli ve zayıf olması olacak arkadaşlar. Hangisi kalp spazmında görülen ağrının özelliklerindendir demiş. Nefes alıp vermekle şiddetinin değişmesi, genellikle göğüs ortasında başlaması, dinlenmekle geçmemesi, uzun süreli olması demiş. Doğru cevabımız evet B şıkkı olacak arkadaşlar. Instagram kanalımızda, Instagram hesabımızdan arkadaşlar bunlara gidip bakabilirsiniz. Bunların açıklamasını orada da veriyorum. Birçok önemli bilgiye de oradan ulaşabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi fren balatalarının yanmasına sebep olur demiş. Yanlış okudum galiba. Fren lambalarının, ekran parlıyor arkadaşlar, yanmasına, yanmamasına sebep olur demiş. Özür dilerim. Soruyu baştan düzelterek okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi fren lambalarının yanmamasına sebep olur? Fren pedalının zayıf olması, fren hidroliğinin fazla olması, fren sisteminde hava olması, fren müşürünün arızalı olması demiş. Doğru cevap D şıkkı olacak arkadaşlar. Müşürler vardır arkadaşlar. Bu yakıtta da vardır işte orada burada. Bunlar da eğer arıza olursa o sistem komple çalışmaz. İnsan vücudunda bulunan damarlarla ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Atar damarda kan basıncı toplar damara göre daha fazladır. İnsan vücudunda bulunan damarlarla ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Atar damarlarda kan basıncı toplar damara göre daha azdır. Toplar damar kanamalarında kan koyu renkli olur. Toplar damar gene, toplar damarlar genelde cilde yani yüzeye yakındır. Kılcal damarlardaki kanama hayati tehlike arz etmez demiş. Doğru cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Atar damarlardaki kan basıncı toplam az değil, tam tersine fazladır arkadaşlar.
Bacaktaki kanamalarda şekilde gösterilen hangi bölgeye basınç uygulanmalıdır demiş. Klasik, pardon, <clears throat> kasık, boyun, koltuk altı, köprücük kemiği üzeri demiş. Doğru cevabımız kasık olacak arkadaşlar. Kasık bölgemiz zaten bakın vücudumuzda genelde böyle aşırı sıcak olan bölgeler böyle e, atar damarların geçtiği yerlerdir. E, onu da ayrıyetten söyleyelim böyle not bilgi olarak. Yetişkinlerde uygulanan kalp masajı uygulama bölgesi ve bası derinliği aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kaburganın sağ alt bölgesi bir santim, karnın sol üst bölgesi üç santim, göğüs kemiğinin ortası beş santim, göğüs kemiğinin bir bölü sekizlik üst kısmı yedi santim demiş. Arkadaşlar bunlar direkt bilgi olduğu için cevapları veriyorum direkt. C şıkkı göğüs kemiğinin ortası beş santim olacak. Ağızdan ağıza suni solunum yapılacak olan hastaya verilecek pozisyon aşağıdakilerden hangisidir? Yan yatış, yarı oturuş, sırt üstü yatış, sırt üstü e, yatış, yüzüstü yatış demiş. Doğru cevap C şıkkı olacak. Arkadaşlar burada son buluyor testimiz. Umarım faydalı video olmuştur diyelim. Böyle küçük hap niyetine bir testi de vermiş olalım sizlere. Allah'a emanetsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.